Abi.
25 Ağustos 2012 Cumartesi. Celal Aydemir, Muzaffer Ateş. Çomoğlu Yurdu mevkisi Karadağ mevkisinden çekime başlamak üzereyiz.
Ceycan'ın tepesindeyiz.
Ceycan'ın tepesinden çekim yapıyoruz.
Şu anda gördüğümüz yer Çomoğlu Yurdu.
Çomoğlu Yurdu.
Evet, yörüklerin çadırını izliyoruz. Şöyle yavaş yavaş dönelim. Dur.
Madene doğru dönüyoruz. Evet, madene doğru dönüyoruz. Madenden hemen karşımızda Karadağ maden.
Karadağ.
Yani eski ismiyle Zırnık, yeni ismiyle
Şimdi bir dakika Celal abi önce.
Çavdarlı Köyü.
Yok, şu andaki yukarı Çımağıl.
Yukarı Çımal, evet, evet.
He, bak şu daha yakına getirirsek daha iyi belli olur.
Evet, evet. Evet.
Bak yukarı Çımağıl.
Evet.
Şimdi Zırnık geleceğiz. Şimdi Zırnık'a.
Evet.
Bak Zırnık burası, evet. Evet. İşte Çavdarlı Köyü Zırnık.
Evet.
Zırnık ne anlama geliyordu? Madem.
Maden eski isim olarak işte köy isimleri sonradan değiştiği için Çavdarlı Köyü olmuş.
Şimdi geliyoruz yavaş yine dönelim.
Yaylayal, yaylayal.
Dur şöyle Celal abi. Şimdi şu bizim şeyi önce bir alalım da yaylanın sınırı.
Evet, evet, evet. Ağıldan başla, buradan tepelerden gösteriyor kendisini zaten.
Evet. Şu görünen bizim köyün ağıl kalıp.
Evet, evet, kalıp hayvanlarımızın yattığı yer.
Oradan o tepeye aşağı değil mi?
Evet, evet, evet.
Tepeye aşağı. Şu anda kalayı görüyoruz.
Evet.
Kala şurası. İsmail Çayırları hemen.
Evet.
Dönüyoruz şöyle.
Güneyleri aldın mı? Güneyleri alıyor mu?
Ziyaretten oraya gelelim bir saniye.
Evet.
Yavaş. Şu görünen yer ziyaret.
Evet.
Yavaş dönelim. Güney'e geldik.
Evet. Han'a doğru çevir bakalım. Gene Han'a doğru çeviriyoruz.
İşte Han şurası. Han.
Evet. Evet.
Ceycan'ın tepeden işte hanın görünümü. Şöyle az yukarı kaldırınca burası yukarı.
Da Genepe köyü oluyor. Evet.
Yukarı gene.
Yukarı Genepe.
Şimdi yavaş yavaş dönelim yine. Sağa doğru.
Canören'i görüyoruz buradan şimdi. Canören, aşağı Canören köyünü görüyoruz.
Şurası yukarısı.
Yukarısı aşağıya taşındı.
Hemen şimdi aşağıya doğru döndük.
Evet.
Evet.
Evet. Dönüyoruz.
Aşağı Canören.
Aşağı Canören'den sağa doğru Mandavak sırtlarına, Mandavak sırtlarına. Mandavak sırtlarını geçtikten sonra Koşapınar Dağı dediğimiz dağa gidiyoruz.
Şu şey, o Çırıklı köyünün olduğu yerde bir dağ var ya, o dağın ismini bilmiyorum.
O dağın ismini ben de bilmiyorum. Orası Çırıklı. Evet, evet, evet. Çırıklı köyü, Deniz Gezmiş'in köyü. Evet. Evet. O tepeler belli zaten. Koşapınar Dağı'nın arkasında kalıyor Koşapınar köyü.
Evet.
Dönüyoruz, dönüyoruz.